yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde yeri geldiğinde sistemle, yeri geldiğinde erkek yoldaşları ile mücadele eden, patriyarkaya kafa tutarak kadın mücadelesine katkı sunan kadınların küçük bir kısmını paylaşacağız. Leyla Halit, Filistin Halk Kurtuluş Cephesi militanı, Filistin davasının uçak kaçıran kadını. yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuzda Los Angeles Tel Aviv uçuşunu gerçekleştirecek bir Amerikan uçağını kaçırarak Filistin Kurtuluş Mücadelesini dünyaya taşır. İsrail'in saldırılarına, suikastlere rağmen Leyla Halit mücadelesini sürdürür ve gizlendiği dönemde Filistin Halk Kurtuluş Cephesi militanlarını eğitir. Leyla Halit, Filistin mücadelesini hala sürdürmektedir. Emily Davison. Militan bir kadın, süfrajet Emily Davison. Davison, son eylemini kralın da izlediği bir at yarışında koşu pistini atlayıp kendini atların önüne atarak gerçekleştirir. Atın altında kalan Davison ağır yaralanır ve hastanede hayatını kaybeder. Celia Sanchez Manduley. Küba devriminin kalbi olarak anılan Celia Sanchez, Sierra Maestra'nın kadın gerillası ve aynı zamanda Kadın Gerilla Birliği'nin mimarı. Batista'yı devirmek için Meksika'dan Küba'ya seksen iki savaşçı taşınması amacıyla yapılan Granma çıkarmasını da kendi örgütler. Celia, Batista'nın devrilmesi için mücadele ettiği kadar devrimden sonra da yeni düzeni inşa etmek için birçok görev üstlenir. Nadia Krupskaya. Nadia Konstantinovna Krupskaya, Ekim devrimine giden yolda önemli taşlar döşeyen, militan, devrimci bir öğretmendir. Yeraltı faaliyetlerde bildiri ve belge basımı ve benzeri görevler yapan Krupskaya, bin sekiz yüz doksan dokuzda The Woman Worker broşürünü yazarak kadın işçilerin aktif mücadeleye katılmasına ön ayak olur. Aynı zamanda bir eğitimci olarak okuma yazma dersleri verdiği işçiler ile de uzun süreli bağlar geliştirir. Constance Markievicz. İrlandalı bir devrimci olan Markievicz, İrlanda'nın bağımsızlığı için birçok mücadelenin merkezinde ve önderliğinde yer alır. Bu mücadelelerin en önemlisi ise İrlanda'nın bağımsızlığı için önemli bir eşik olan Paskalya ayaklanmasıdır. Markievicz, bu ayaklanma sonrası idamla yargılandığı mahkemede kadın olduğu için asılmaz. Mahkeme heyetinin bütün iftiralarına rağmen Markievicz'in mahkeme kayıtlarında "Sizler beni vuracak kadar dürüst olabilseydiniz keşke" dediği kaydedilmiştir. Behice Boran. Marksist sosyolog Behice Boran, ilk kadın sosyalist milletvekili ve Türkiye'de resmi olarak siyasi parti başkanlığı yapan ilk kadındır. Çalışmalarında sosyalizmin tarihte geldiği yolu incelemiş ve yaşadığı günün önde gelen Marksistlerinin eleştirisini yapmış, kadının toplumdaki statüsünü ve erkek egemenliği gibi birçok önemli başlığı incelemiştir. Şöyle der Boran: Fikirler ancak pratiğe, eyleme yansırsa önemlidir. Eğer insanın yaşayışında hiçbir etki göstermiyorsa o fikre sahip olmuşsun ne, olmamışsın ne.
Marksizmi öğrenmeye devam edince anladım ki bireylerin inandıkları fikirleri yaşamlarına geçirmelerini evet ama toplumu değiştirmek ve geliştirmek tek başına bireyin yapacağı bir iş değil, örgüt işidir. Yani parti işidir. Olive Morris. Kısa yaşamında ırkçılık, ataerki ve kapitalizmle savaşan Jamaikalı Olive Morris, aynı zamanda uzun süreli ev işgallerinden birini gerçekleştirir. Evsiz olan pek çok siyah gibi o da yakın arkadaşı ile birlikte bir özel mülkü işgal eder, birkaç kez tutuklanır. Bu, Brixton'daki en uzun süreli ev işgallerinden biri olur. Petra Herrera. Pancho Villa'nın devrimci birliklerine girebilmek için cinsiyetini gizleyen Petra Herrera, bir süre sonra ben bir kadınım ve kendi adımla mücadeleye devam etmek istiyorum dediğinde ordudan uzaklaştırılır ve Kadın Tugayı'nı kurar. Petra'nın kurduğu Kadın Tugayı Meksika devriminde belirleyici rol oynar. Petra'nın ölümü de örgütü için casusluk yaptığı dönemde bir grup erkek tarafından gerçekleştirilir. Sophie Scholl. Nazi karşıtı mücadelede dağıttıkları bildiri ve afişlerle ünlenen Beyaz Gül grubunun kurucusudur. Genç yaşında ve Nazilerin gücünün zirvelerindeyken dağıttığı bildiriler ile Almanya'da hala kahraman olarak görülen Scholl, Münih Üniversitesi'nde bildiri dağıtırken yakalanır ve abisiyle beraber yirmi iki Şubat bin dokuz yüz kırk üç tarihinde idam edilir. Heidi Tamara. Asıl adı Heidi Tamara olan ve Gerilla Tanya olarak bilinen kadın gerilla. Tanya, Küba'nın inşasında yer aldıktan sonra Bolivya'nın kurtuluşu için savaşır ve Bolivya dağlarında hayatını kaybeder. Ana akım medya ise bir kadının mücadeleciliği yerine magazine yer vermeyi tercih ettiği için onu bütün dünyaya Che'nin sevgilisi olarak tanıtmaya çalışır. Ama Tanya, enternasyonalist mücadeleye inanan bir komünist gerilladır.